Efendim Bakış programına hoş geldiniz. iki bin yirmi ikinin ilk Bakış programı. İki önemli gelişme var. Bunlardan bir tanesi iki bin yirmi birin son gününün gecesi trafik sigortasında bir değişiklik yapıldı ve fiyatlar arttırıldı. Bunu konuşacağız. Bu aslında sizlerden gelen talep. Biz bugünkü programı özel sağlık sigortalarına ve tamamlayıcı sağlık sigortalarına ayırmıştık. Covid on dokuz kapsamında ne kadar kişi yararlandı onu soracaktık. Aynı zamanda iki bin yirmi ikide e, özel sağlık ve tamamlayıcı sağlıkta fiyat artışı olacak mı? Bunu konuşacaktık. Olacaksa ne kadar? Bunu soracaktık. Bunları yine soracağız. Programı ikiye böldüğümüzü varsayabiliriz. Başında biraz trafik konuşmak istiyoruz. Yeni gelişmelerden haberdar etmek istiyoruz sizleri ki yirmi beş milyona yakın e, sürücüyü yakından ilgilendiriyor. Tüm bu soruların hepsini Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan'a soracağız. Siz de sorabilirsiniz, katılabilirsiniz. Bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Yayın esnasında arkadaşlarımız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar. WhatsApp adresini de paylaşacaklar. Varsa sorularınızı iletebilirsiniz. Süremiz el verdiğiyle cevap vereceğiz ama sorduğunuz sorular üzerinden ben soruları Sayın Şencan'a ileteceğim. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Anadolu Sigorta Genel Müdürü, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Şencan canlı yayın konuğumuz. Sayın Şencan hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sağ olun Ayhan Bey.
Şimdi biz sizle sağlık konuşacaktık. Hatta yayın, yayın öncesi de konuştuk.
Evet, doğru.
Birkaç hafta öncesinden ayarladık özel sağlık. Aslında bugüne kadar programları yaptık. Özel sağlık sigortasını ve tamamlayıcı sağlık sigortasını size bıraktık, konuşmadık.
Eksik olmayın.
Ama enteresandır, yılbaşı gecesi otuz bir Aralık akşamı bir e, gelişme yaşandı ve trafik sigortaları da e, fiyatlar arttı. Şimdi çok karışık, yani ben anlatmayayım, siz anlatın. İşte Ocak ayında farklı bir şey uygulayacaksınız, Şubat'ın başında farklı bir şey uygulayacaksınız, yine başka bir şey. Ama bize bir özetler misiniz? Ne arttı, kimi nasıl etkileyecek? Bu arada hayırlı olsun. Biliyorum ki sizler uzun zamandır böyle bir fiyat artışını talep ediyorsunuz. Sizler mutlusunuz. Tüketici olarak biz üzgünüz, kusura bakmayın. Buyurun. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Ben ilk önce bu ilk programa beni çağırdığınız için hem size hem ekibinize hem de kanala teşekkür ediyorum. Ve güzel bir sene diliyorum.
İnşallah.
Sağlıkla, sıhhatle inşallah bereketli bir sene diliyorum. Evet, otuz bir on ikide bir düzenleme yapıldı. Trafik sigorta gece, evet, gece gece yarısı gece yapıldı ve güne onla uyandık.
Gece on ikide. Yılbaşı.
Güzel bir düzenleme onun için bu düzenlemede katkıda bulunan, ciddi katkıları bulunan hem S D D K, S D D K Başkan ve ekibine, hem Türkiye Sigorta Birliği'ne hem de katkıda bulunan tüm bakanlığımıza çok ciddi bir gelişme oldu. Güzel bir gelişme oldu sigorta sektörü için. Teşekkürlerimi borç bilirim. Şimdi şöyle oldu. Aslında burada bir Şubat itibarıyla bir düzenleme söz konusu. Yani bu düzenlemenin geçerli olduğu tarih bir Şubat iki bin yirmi iki. Ocak ayında eski düzenlemeye göre bir nokta yirmi beş, yani şöyle dersek yüz birim var, yüz bir nokta yirmi beş olacak, öyle söyleyeyim yani.
Hı hı. Ocak ayında.
Ocak ayında bir nokta yirmi beş artış söz konusu. E, o bir nokta yirmi beş yani aylık artışlar e, bir Şubat'tan itibaren bir nokta elli, yani yüzde bir nokta elli olacak.
Tamam.
Bu e, düzenli artış. E, Bununla birlikte yine bir Şubat itibariyle de yüzde yirmilik bir artış, maktu bir ya da oransal bir artış söz konusu. Ondan sonra aylar itibariyle Şubat, Mart bir buçuklardan devam edecek. Böyle bir trafik sigortalarında bir artış söz konusu oldu. Onu söyleyebilirim.
yüzde yirmilik bir seferlik olacak.
yüzde yirmi bir seferlik olacak.
Yani o zaman kabaca yıllık yüzde otuz beş otuz altı arasında bir, yani iki bin yirmi iki toplamı otuz altı gibi bir fiyat artışı anlamına geliyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur. Bu bir fiyat artışı anlamına geliyor. Ayarlaması anlamına yüzde otuz altı civarında bir nominalde bir artış söz konusu olacak trafik sigortada.
Enflasyonla birebir gelmiş neredeyse.
Hemen hemen evet, benzeşti ama.
Yeni değer, yeniden değerleme oranı da zaten aynı. Demek ki her şey eşitlemişler.
Doğru, otuz altıya denk geldi aslında. Tesadüf yani hemen hemen. Doğru, burada sigortacıların, sigorta sektörünün, elementer sigortada, sigorta sektörünün beklentisi de bu yöndeydi. Çünkü hani ciddi bir şey vardı yani geçmişte sigorta sektörü özellikle e, primler itibariyle trafik sigortalarında e, bu konularda hani geride kalındığı, biraz günceli yakalaması gerektiği yönünde bir takım iddiaları vardı. Bu konuda e, hakikaten e, hem Türkiye Sigorta Birliği hem S D D K e, ekip ekipler birlikte çok güzel uyumlu bir şey gösterdiler, çalışma gösterdiler ve neticede böyle bir e, şey çıktı, sonuç ortaya çıktı ve E, bunun da uygulaması dediğim gibi bir Şubat iki bin yirmi iki itibariyle olacak.
Mehmet Bey, bir şey soracağım. Tabii bu bahsettiğimiz yüzde altılık total artış e, tavan fiyat üzerinden yapılacak. Ama galiba sizler maksimum bu rakamlara çıkmıyorsunuz zaten, değil mi?
Vallahi hemen hemen e, çok doğru söylüyorsunuz.
Yanılmıyorsam.
Yani geçmiş döneme de baktığımız zaman yani aylık mesela iki bin yirmi birde aylık bir yirmi beş işte tavan oraya doğru geldi. otuz bir on iki iki bin yirmi bire oraya doğru dayandı. Ama bunu uygulayan da yani sene sonuna kadar uygulayan da sigorta sektörü açıkçası yoktu. Çok makul fiyatlarla trafikte çok makul fiyatlarla sektör gitti. Bütün şirketlerimiz öyle gitti. Ama son dönemlerde tabii yaşanan ekonomik gelişmelerle birlikte maliyetlerde ciddi artış olunca onları da belki şey yaparsın.
Maliyet. Ki sizi vuran kur galiba, değil mi? Kurdaki dalgalanma dolayısıyla yedek parçanın maliyetinin yüzde altmış üçlere yakın bir artışa tekabül.
Evet. Çok doğru. Geçen sene öyle. Bu sene de yüzde ellilere altmışlara varan bir maliyet artışı var.
Asgari
E, asgari ücret var. Hani sizin söylediğiniz kur, enflasyon, yedek parçanın şeyi var. E, asgari ücret nedeniyle e, bir e, söz konusu artış var. Düzenlemelerden gelen bir takım artışlar var, maliyet artışları. Bunlar yüzde otuz altının tabii hem geçen sene itibariyle hem bu sene yüzde elli altmış civarında bu biraz önce söylediğimiz etkenlerden, unsurlardan e, dolayı bir artış var. Buna e, yani bu düzenleme bir anlamda bir nebze olsun biraz giderdi. Bu maliyetin şeyini, e, etkisini giderdi. Tam sayılabilir mi? Sayılmaz ama yine de bence e, sigortacılar açısından memnuniyet verici, nefes aldırıcı bir hareket diye düşünebilir, diye diyebiliriz.
nefes aldı. Ne ben de şöyle söyleyeyim, tüketiciler adına konuşayım. Allah'tan sizler trafik, sizler sigorta şirketleri birbirlerinizle rekabet ettiğiniz için rekabetle beraberinde bir fiyat avantajı da getirdiği için biz de sizin rekabetinizden yararlanıp yüzde otuz altılık zamlara ulaşmayız diye temenni ediyorum iki bin yirmi iki için.
Çok doğru. Hepinizi katılalım. Bu rekabet çünkü tatlı rekabet diyelim.
Evet.
Sigorta sektöründe, elementer sigortada devam edecektir diye düşünüyorum. Trafik sigortalarında da keza.
Gelelim e, sağlık sigortasına. Hatta sorular da gelmeye başladı. Sağlık sigortasıyla da e, ilgili. Şimdi önce bize bir özetleyebilir misiniz? Yani şunu biliyorum, pandemi döneminde iki bin yirmide e, salgını e, özel ve tamamlayıcı sağlıkların sağlığının içine dahil ettiniz. E, buradan dolayı işte ne kadar bir tedavi e, pandemiden kaynaklı karşılandı ve bu jestiniz karşılığını bulup karşılığında tamamlayıcı sağlık sigortası, özel sağlıkta e, bir artış yaşadınız mı? Biraz bize bir resmi tabloyu çizer misiniz?
Tabii olur. Ee, yani e, neredeyse iki senedir pandemi yaşıyoruz. Yani iki, dünyada iki bin yirmi hatta iki bin on dokuz sonu, iki bin yirminin başında da Mart'ta e, ilk vakada açıklandı. Hemen akabinde de Türkiye Sigorta Birliği'nin öncülüğünde ve tüm sigorta şirketlerinin de katılımıyla E, pandemi poliçelere sigortanın kapsamı içine alındı. Daha önce kapsam içinde miydi peki? Değildi. Değil. Ama Türkiye Sigorta Birliği öncü oldu ve bütün sigorta şirketleri de, elementer hayat dışı sigorta şirketleri de e, burada e, buna dahil oldu ve kapsam içine alındı. Şu ana kadar e, bana gelen bilgiler, derlediğimiz bilgiler e, altmış bin e, civarında sigortalımız tedavi gördü. dört yüz Covid on dokuzdan dolayı, evet, Covid on dokuzdan dolayı altmış bin civarında işte ayakta tedavi, yatarak tedaviler.
Covid on dokuz.
dört yüz elli milyon civarında da buraya bir e, tazminat, sigortalarımızın bakım tedavi masrafları ödendi. dört yüz elli milyon. Bu Kasım e, iki bin yirmi bir itibariyle. Burada baktığımız zaman tabii e, yaş itibariyle kırklı yaşlara kadar ayakta tedavi, altmış yaşlardan sonra da bir yatarak tedavi, yoğun bakım da dahil. Ee, orada altmış yaşın üstünde e, bir şey var, yatarak daha ağırlıklı oluyor. Burada da e, yani o yoğun bakımlar, yatarak tedavi dediğimiz zaman yüzde doksan beşi oradan kaynaklanıyor. Bence e, sigorta sektörü burada başarılı bir sınav verdi ve devam da ediyor, öyle söyleyeyim. Zaten pandemi de devam ediyor. Sigorta sektörü de bundan da geri çekilmedi. Kapsam, kapsam içi özel sağlık sigortalarına da devam ediyor. Onu söyleyeyim.
Bir artış oldu mu? Yani tamamlayıcı sağlık sigortasında, ya şimdi pek görülmemiş bir uygulama yaptınız. Pandemiyi kattınız. İşte dört yüz elli milyona yakın bir tazminat, ekstra bir tazminat ödemesi aslında.
Doğru.
Hani belki pandemi döneminde diğer rahatsızlıklardan dolayı insanlar hastaneye gidip tedavi görmediler ama sonuçta bir e, bir jest uygulaması yapılmış.
Doğru.
Karşılığında sigortalı sayısında bir artış oldu mu? Özel ya da tamamlayıcı hangisinde bilmiyorum.
Valla her ikisinde de oldu ama tamamlayıcı sağlıkta tabii bütçeye daha uygun hesaplı bir sigorta olduğu için tamamlayıcı sağlıkta ciddi bir artış oldu. Yani yüzde altmışlara varan bir artış oldu. Hem sigorta sektöründe bizim şirketimizde, özel sağlıkta da oldu. Daha doğrusu şöyle söyleyebiliriz, bu pandemi hep bunun e, tabii ciddi bir olumsuz etkisi var. Yani sağlık, ekonomi etkisi var ama bir taraftan da bireylerde ciddi bir sağlık farkındalığı oluşturdu. Bunun yansıması olarak da hem özel sağlıkta hem tamamlayıcı sağlıkta e, hacmen ve sayı olarak da ciddi bir artış yaşandı. yüzde altmış altıya on altı diyebilirim. Yani altmış altı oranı tamamlayıcı sağlıkta, yüzde on altıda e, özel sağlıkta bir gelişim yaşandı. Ben buradaki çok iyi bir oran.
yüzde altmış altı çok iyi bir oran.
Türk, e, yani beş milyon civarında da bir şey var. E, sağlık sigortalarında yarı yarıya diyebiliriz. Yani artış ama tamamlayıcı sağlıkta şöyle. Orada bir milyon mesela geçen sene. Bunları söylemek Kasım ayı itibariyle diyelim. Yıl sonu rakamları belli değil. bir milyon yüz bin civarında da yüz bin üstünde de e, özel sağlıkta artış oldu. Bu geçmiş senelere nazaran şöyle karşılaştırdığımız zaman yani elementer sigortanın artış, hacmen artış, sayı artışının çok üzerinde bir rakam.
E, hacmen artışta da mesela e, Kasım ayı itibariyle tahmin ediyorum yüzde yirmi dört civarında bir prim büyümesi var. yüzde yirmi altı da e, uzun seneler sonra sağlıkta bir artış oldu. iki puanlık üzerinde bir artış. Ben buna bağlıyorum. Sa- pandeminin sağlıktaki farkındalığı toplumda ve bireylerde
Önemi anlaşıldı. Sigortanın önemi anlaşıldı galiba, değil mi?
sigortanın da önemi anlaşıldı tabii.
Özel sağlık sigortasının biraz önemi anlaşıldı gibi okuyorum ben sizin söylediklerinizi.
Bence bu sigorta şirketlerinin de bu uygulamasını herhalde halkımız da bence vefakar. Yani bunu bunu gördü ve buraya da bir teveccüh de gösterdi.
Evet.
Özellikle de tamamlayıcı sağlık sigortalarına.
Şimdi Mehmet Bey, sorular çok. Bir tanesini seçeceğim. Size ilet, size şöyle, aslında size iletmeyeceğim bu soruyu ama ben yine de ekrandan okumuş olayım.
Tabii.
Bir izleyicimiz diyor ki çocuğun beyin tümörü ameliyatı oldu. Neden tamamlayıcı sağlık sigortasından faydalanamıyorum? Şimdi bunu biz efendim paylaşalım. Yayın sonrası Sayın Şencan'la ve ekibiyle paylaşalım ve size bir dönüş yapsınlar. Hani burada çünkü birden böyle bir şey değil ama e, herhalde bu tür ameliyatların hepsi tamamlayıcı sağlık kapsamında karşılanıyordur zaten.
Vallahi ilk önce o sigortalımıza, vatandaşımıza tabii çocuk evet. Çok geçmiş olsun, şifalar diliyorum. Ee, şey dediğiniz gibi daha sonra hani birebir bunu şey yaparız, konuşabiliriz.
Tabii bir konuşalım, evet. Biz ileteceğiz yani.
Bir imkan varsa, bir şey varsa çözümü bu tip şeylerin.
Ama karşılanıyor bütün tamamlayıcı sağlık.
Tabii poliçe, evet yani poliçenin kapsamı, limitleri, teminat, verilen teminatlara göre, sigorta şirketlerinin buna yaklaşımına göre yelpaze geniş, onu söyleyebilirim.
Ee, Anadolu Sigorta da olmasa bile Mehmet Bey diğer şirketlerle de konuşup bir şey olur. Şimdi bize gelen en sorulardan ki gördüğüm kadarıyla da öyle merak edilen iki bin yirmi ikide bir sağlık sigortası ve tamamlayıcı sağlık sigortası bir fiyat artışına sigorta sektörü gidecek mi?
Olabilir.
Asıl soru bu. Şimdi e, gidecek misiniz?
Şimdi şöyle e, ciddi bir burada da buna biz medikal enflasyon diyoruz ama arkada tabii kur ve enflasyonun etkilediği bir sağlık sektörü var. Yani medikal enflasyon, bir de burada tabii benchmark var. Yani Türk Tabipler Birliği'nin bir şey var. Yani kas sayıları her sene bunları güncelliyorlar. Aslında bazen altı ayda bir de olabiliyor bu. Buradaki maliyetler, buradaki maliyetler medikal enflasyona ve dolayısıyla da bizim tazminatlara, tedavi giderlerine, bakım giderlerine, hastane giderlerine, sağlık giderlerine yansıyor. Burada e, konjonktürel duruma göre yani izleyeceğiz. E, bir takım artışlar, ayarlamalar, güncellemeler olabilecektir diye düşünüyorum. Ama medikal enflasyondan kaynaklı e, bence tamamlayıcı sağlıkta yine hesaplı e, tüketiciye, üreticiye, daha doğrusu e, sigortalılara daha hesaplı şeyler olacaktır diye düşünüyorum.
Bu medikal enflasyondan kaynaklı.
Ürünler olacaktır. Özel sağlıkta da bir miktar bu artışlar daha fazla yansıyacaktır diye düşünüyorum. Güncellemeler olacaktır, onu söyleyebilirim, ayarlamalar. Bu söylediğim çerçeve kapsamında.
Tamamlayıcı sağlığı mı, özel sağlığı mı önerirsiniz?
Valla gelir durumuna göre yani şimdi tabii e,
Biraz ikisi arasındaki farkı çok bir iki cümle anlatabilir misiniz? Gelir durumu derken
tabii yani e, tabii kişiler e, hesaplarını, kitaplarını özellikle e, bütün alanda e, yapıyorlar ve bütçelerini ayarlıyorlar. Bütçeden de bir kısmını sigortaya ayırıyorlar. Sağlık bence en önemli husus. Sağlık olmadan çünkü diğer e, hiçbir şeyi mutlu ve memnun bir şekilde yapamıyorsunuz. E, her ikisi de var. E, gelir derken e, özel sağlık da var, e, tamamlayıcı sağlık da var. Hatta ikisini hibrit kullanan bireyler ve kurumlar da var. Onu da söyleyeyim. Yani e, onlar da olabiliyor.
nasıl ya? Onu ben ilk defa duyuyorum.
Yani hem tamamlayıcı sağlığın şeyinden, e, maliyet avantajından yani e, yararlanabiliyorlar. Hem de e, özel sağlığın imkanlarından yararlanabiliyorlar. Ama sorunuza gelirsek özel sağlık, özel sağlık kuruluşlarını ki neredeyse Türkiye'de hani kamu baskındır burada, yani öyle söyleyeyim, e, kamu sağlık sistemi çok güçlüdür. Yüzde seksene yirmi hem sayılarda hem hacmen harcamaları itibariyle orada çok da geride kalan bir özel sektör vardır. Ee, ama ilerliyor, potansiyel var. Yani gelişim fırsatı var orada. Ee, özel sağlık kuruluşlarına gittim. Özel sağlık sigortası oraya hitap eder. Hı. Tamamlayıcı sağlık da daha çok e, kamunun e, karşılamadığı e, ya da e, yetmediği yerlerde, limitlerde onun üstünde sigorta şirketlerinin imkan tanıdığı bir sistemdir. Onu söyleyebilirim. Yani ikisinin arasındaki temel fark budur. Böyle olduğu için de zaten daha hesaplı kitaplı dediğim, bütçeye daha uygun dediğim e, tamamlayıcı sağlıktır. Tercih edilen geometrik şekilde artan. Özel sağlık da artıyor ama onun maliyetleri ve e, fiyatları nispeten tamamlayıcı sağlığa göre daha yüksektir.
Mehmet Bey, şimdi sorulara da bakıyorum ama şunu, şunu sizin ağzınızdan bir duyalım. Ee, devletin aslında devletin sunduğu sağlık hizmeti çok iyi bir sağlık hizmeti sunuyor devlet.
Doğru.
Bunu kabul edelim. Neden bizim özel sağlık sigortası ya tamamlayıcı sağlık sigortasına ihtiyacımız olsun?
Şimdi e, orada yani şeyde e, devletin tabii burada e, ciddi bir ve güçlü bir şey var. Yani geçmişte köklü bir sağlık örgütü var. Ve bugün zaten e, pandemide de e, başarıyla da e, bu sağlık örgütü hakikaten fedakarane ve özverili çalışmalarıyla da müthiş bir performans gösteriyor. Onu özellikle vurgulamam lazım. Ama hem dünyada hem bizde tabii bunun da bir şey var, bütçeye bir şey var, yükü var, yani maliyeti var.
Değil mi? Yükü var. Yükü var.
Tabii bu, bu toplumsal faydadır, bir sosyal faydadır. Bunun yanında da özel sağlık da gelişiyor. Özel sağlık örgütleri, hastaneleri, kuruluşları da gelişiyor. Buna da ihtiyaç var. Sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada, batıda böyle bir şey gelişim var. İhtiyaç şuradan kaynaklanıyor.
Yani devlet bir takım alanlardan, bu tip şeylerden, alanlarda imkan tanıyor özel sağlığa. O da biraz önce söylediğimiz gibi bütçe, ondan sonra giderler, maliyet sahipleriyle bu alanı açmış durumda. Ama zaten şu aşamada hani gelişim fırsatı diyoruz. Hem sayılarda hem hacmende işte yüzde on sekizler civarında, yani özel sağlık yine büyük bir oranda kamu sağlığı, yani kamu var.
Kamu sağlığı. Son bir dakika. Gördüğüm kadarıyla gerek tamamlayıcı gerek özel sağlıkta siz sigorta şirketlerinin işte uzaktan doktor, doktor hizmeti gibi çok farklı hizmetleriniz var değil mi? Yani bu da bir aslında sağlık sigortasını e, almanın etkili e, nedenlerinden bir tanesi.
Doğru. Ee, şimdi son dönemde hem dünyada hem bizde şey gecikti. Uzaktan e, sağlık danışmanlığı, teletıp diyorlar.
Teletıp diyorlar.
Sağlık hizmetinden dolayı danışmanlık. Burada şundan bahsedebilirim. Bu çünkü yakın zamanda taslak geldi. Uzaktan sağlık hizmetleri yönetmeliği.
Hı hı.
Bunu sundu Sağlık Bakanlığı. Ciddi bir çalışma var. Diğer ülkelerde, Batı'da da gelişmiş. Yani sağlık danışmanlığını diyebiliriz. Bütün sigorta sektöründe de, sektör oyuncularında böyle bir şey var. Çünkü pandemiyle birlikte e, sigortalarımız, vatandaşlar sağlık kuruluşlarına gitmekten imtina ettiler. Onun için de uzaktan sağlık, e, dediğiniz gibi telesağlık da gelişti, gelişmekte olan bir yer. Tahmin ediyorum bu yönetmelikle birlikte de bizde de hem mevzuat boşluğu giderilecek hem de burada bir atılım imkanı sağlanacak bir fırsat var orada da. Doğrudur.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Şencan. Değerli bilgiler için. Ee, soruları ileteceğim size.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, siz bu soruları, evet, siz, siz, siz bu soruları çünkü tahmin ediyorum hem seversiniz hem de destekli olacağınıza inanıyorum.
Hepsine yanıtlamaya çalışırım. Sağ olun. Eksik olmayın.
Çok teşekkür ediyorum. Bu sırada bu sayede yeni yılınız da kutlu olsun. Ee, tekrardan arayı açmayalım. Biz tekrar davet edelim. Siz gelin, son gelişmeleri de paylaşın. Çok teşekkür ederim.
Orhan Bey, ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben de iyi seneler diliyorum hem size hem kanala hem ekibinize. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağlık, sıhhat diliyorum. Sağ olun.
Evet efendim, Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan canlı yayın konuğumuzdu. Sorularınız çok. Bunların tamamını e, Sayın Şencan'a ve aynı zamanda Sigorta Birliği'ne de ileteceğiz. Oradan cevap alacaksınız. Önümüzdeki hafta bu sorularınızın bir kısmını gelen diğer konuklarımızla da paylaşacağız. Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.